Yaban dostlarım, yanımda derneğimizin başkanı Yücel Bey'le bir konuşma yapacağız. Burada güzel bir yarışmalar olmuş. Onlar hakkında bilgi alacağız. Yücel Bey, derneğimiz kaç senesinde kuruldu?
Derneğimiz 1959 yılında kuruldu. Kurucu üyelerimizden hala hayatta olanlar var ve federasyonun da kurucu derneklerinden.
Evet.
Üye sayımız çok yüksek. Elit arkadaşlarımız var. Hep beraber bu sevdayı yürütüyoruz. Bir araya gelip eğleniyoruz.
Çünkü bu derneğin de yönetim kurulu üyeliğini de yaptım. Ve bu derneğimiz bizim Türkiye'nin tahminime göre en eski derneklerinden birisi.
Doğru, doğru. En eski derneklerinden birisi, siz daha iyi biliyorsunuz. Ve dernek burada yaklaşık Kadıköy'de bir 15 yıldır Kadıköy'deyiz. Daha öncesinde Tophane'deydik. Tophane'den buraya geldik ve burada böyle kaldık.
Evet. Şimdi derneğimizin faaliyetleri nasıl gidiyor? Yarışmalara giriyor musun? Derneğimizin üyeleri burada bir yani dernekte faaliyetler nedir? Onlar hakkında kısa bir bilgi verin bize.
Dernekte ötüm kuşları ve ırk kuşları, renk kuşları diye gruplarımız var. Bu grupların tamamında yarışmacı arkadaşlarımız var. Uluslararası yarışmalarda da, dünya çapındaki yarışmalarda da derneğimizin üyeleri çok başarılılar. Birinciliklerimiz var. Bugün de o arkadaşlara motive olsun diye işte toplandık. Plaketlerini vereceğiz. Bitmiş olan bir yarışmamızın, Malinois ötüm yarışmasının da efendim dereceye girenlerin kupalarını vereceğiz.
İlk önce sizi bir tanıyalım. Kimsiniz? Ne besliyorsunuz? Hangi kuşlarla yarıştınız? Onu bir bilelim.
Öncelikle kuş sever camiaya selamlarımı iletiyorum. Benim adım Özer Ön. Düz tüylü ırk kanaryalarında yarışmalara katıldım. Irk kanaryalarında derneğimizi temsil ediyorum. 2019'da Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon olmuştum. Bu yıl 2020-2021 yılı Dünya Şampiyonası'nda da toplamda 12 dereceyle düz tüylü ırk kanaryalarında birinciliği elde ettim.
Yaban dostları, yani 12 derece birincilik alan insan bir zor. Yani onun için yani kuş deyip geçmeyin. Bunların eğitimi çok zor, kolay değil. Bir sene bakıyorsunuz, ona göre eğitim veriyorsunuz, ona göre yarışmaya giriyor, ona göre derece alıyorlar. Normal ırk kanaryaları gibi değil, bunlar ötüş kanaryaları.
Öyle değil mi?
Kesinlikle tabii öncelikle amacımız büyüyerek daha da ileriye gitmek tabii ki Türkiye'nin ismini bize düşen görev olarak bu kanatlı dostluğunda en üst safhalara taşımak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha güzel yarışmalarda görüşmek üzere sizi iftar ediyoruz. Böyle güzel yarışmalar çıkardığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hep birlikte inşallah.
Sizi de tanıyalım. Ne kuşu yetiştiriyorsunuz? Irk kuşu mu, renk kuşu mu? Nedir?
Adım Harun Üstüner. Ben daha önce malina besliyordum. Hala besliyorum. Yarışmalara şu an girmiyorum malinalara. Ama şu an elimde sarı satenetlen, beyaz satenetlerle yarışmaya girdim. Üçüncülük aldım.
Dünya şampiyonasında mı tür?
Dünya şampiyonasında.
Evet.
Daha önce largıtlarım vardı. Onlardan derecelerim vardı. Bu dünya şampiyonasında sarı satenetlerde üçüncülük nasip oldu. Sevgi işte devam ettiriyoruz.
Kaç sene üyesiniz bizim bu kulüp şeyimizde, derneğimizde?
Ben yani buraya aşağı yukarı 15-20 sene olmuştur yani.
Öyle mi? Tebrik ederim. İnşallah her sene böyle dereceler bekliyoruz.
İnşallah.
Birincilikler de bekliyoruz tabii.
İnşallah. Birinciliklerimiz var da bu sene nasip olmadı.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet. Yaban dostları yine bir yarışmacı arkadaşımla beraberim. O da güzel dereceler almış tahminime göre. Bakalım şimdi kendisini bir tanıyalım. İlk önce sizi bir tanıyalım.
İsmim Kemal Akdemir. Öncelikle Yaban TV'ye ve ekibine buraya gelmiş olduğu için ilgi ve alakasından ötürü teşekkür ediyoruz. İstanbul Serinofil Derneği üyesi olarak ismim Kemal Akdemir. Dünya yarışmasında teklerde ikinciliğim var ve kulüp yarışması oldu bu son geçtiğimiz günlerde.
Evet.
Orada da 10-12 bir kupa ve derecemiz oldu çok şükür. Bu hobiye gönül vermiş olan bütün abilerimize, kardeşlerimize, gönül verenlere ve Yaban TV'ye buraya geldiği için, bize ilgi ve alaka gösterdiği için hepsine teşekkür ediyoruz. Bu hobi güzel bir hobi. Herkes elinden geldiği kadar zamanından, işinden, gücünden vakit ayırarak bu işi yapmaya çalışıyor. Gönül vererek yapıyoruz ve karşılığını alınca tabii ki mutlu oluyoruz.
Yine yarışmada derece alan arkadaşlarımla beraberim. İlk önce sizi bir tanıyalım.
Benim ismim Rıza Yaman. İstanbul Serinofil Derneği üyesiyim. Mehmet abi, size de çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyona teşvik ettiniz. Yaban TV ailesine teşekkür ederiz. Ben de bu dünya yarışmasında Bir bir, bir iki derece yaptım. Güzel bir yarışma oldu. Biz de bu işe işte gönül verdik, uğraşıyoruz, emek sarf ediyoruz. Güzel bir hobi, herkese de tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. İnşallah başarıların devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sizi de tanıyalım.
Merhaba, ismim Abdullah Sarıkaya. İstanbul Serinofil Derneği'nin üyesiyim. Ekim ayında İstanbul'da düzenlenen Doğu Akdeniz Ülkeleri Yarışması'nda Gloucester Kula Faktör dalında ikinci oldum. Yıllardır derneğe gidip geliyoruz. Yarışmaya yönelik kuşlar yetiştirmemiştim ama bu sefer daha dikkatli bir şekilde hazırlanarak Ocak ayından itibaren çok uğraştık. Bu emeğimizin karşılığını bu sene aldığım için çok mutluyum.
Yaban dostları, yine iki yarışmalı arkadaşım yanımda. Aynı zamanda derneğimizin de üyesi. Derneğimizi çok güzel temsil ediyorlar. Şimdi onlarla bir söyleşi yapacağız. İlk önce sizi bir tanıyalım.
İsmim Sefa Erdoğan. Derneğin yaklaşık belki 5 yıllık üyesiyim. Kıvırcık kuşu besliyorum.
Kıvırcık deyince hangisi? Agi mi?
Fiorino, yok, Fiorino besliyorum Kıvırcık'ta.
Anladım, evet.
Bu seneki yarışmalarda 2020 ve 2021'de geçen sene de yarışma olmadığı için her iki dalda da Kula Tepeli'de bir olduk. Emeğimizin karşılığını almamız çok güzel bir şey. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Vallahi bravo, güzel bir olman çok iyi. Aynı zamanda tabii derneğimizi temsil etmen çok çok daha iyi.
O tabii, tabii ki.
Benim bütün şeyim, bütün yarışmacı arkadaşlarım tabii kendileri güzel şeyler yapalım, derneğimizi temsil etmesi. Çünkü bütün yarışmacılar derneklerini temsil ediyorlar. Biz de tabii temsil etmemiz lazım. Siz de tanıyalım.
Merhaba, ismim Okan Ayman. Her sene derneğimizde yarışmada faaliyet göstermiş, derece almış arkadaşlar plaket veriyor. Çok şükür ben de uzun üye olduğum dönemden bu yana her sene o plaketi almaya, hak etmeye çalıştık. Her sene de almak nasip oldu. Biz üretim dönemi ve üretim döneminin sonrasında sürekli böyle işimizden, ailemizden vakit ayırıp bu hobiyle ilgileniyoruz.
Bravo.
Hayatımızı buna adadık diyebiliriz yani. Gerçekten hayatımızda çok büyük bir yer teşkil ediyor bu hobi bizim için. Ve severek de yapıyoruz. İşte buradaki bütün arkadaşlar ciddi bir şekilde vakit ayırıp bu hobiye gönül veriyorlar. Ben de Agi, mutasyon saka ve bundan önce de Malinois ırkı kanarya besliyordum. Ve bu ırk üzerine dereceler de yaptık.
Geldi.
Evet, dereceler yaptık. Her sene de derece yapmaya devam etmeyi ümit ediyoruz. Çünkü ciddi bir emek veriyorsunuz. Bu emeğin sonunda da karşılığını aldığımız zaman yani bir para, bir altın, bir değerli maden bunun karşılığını bize veremiyor. Onun için bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Yaban dostları, yine yanımda çok değerli bir kardeşim var. O da Malinois besliyor tahminime göre, öyle mi?
Malinois besliyorum. Ayrıca de hakemlik olarak hem TKKF'de hem de KOM, OMC hakem olarak dünya çapında hakemlik yapıyorum.
Bravo.
Malinova'ya gönül verdik ve arkadaşlarımızın yanındayız. Çok güzel bir yarışma yaptı. Burada başkanımız Yücel Demir'e, federasyonumuza, dernek üyelerine, bütün üretici arkadaşlara ve derece alan, derece almayan bütün üreticileri buradan tebrik ederim.
Başkanım da şöyle bir ricam var. Yalnız Malinois yarışması bizim derneğimizde yapmayalım. Burada yetiştiren arkadaşlarımız da kendi aramızda da olsa, Gloucester olsun, Lancashire olsun, Yorkshire olsun, onları da yaparsak çok çok güzel olur.
Şimdi siz bize biraz uzak kaldınız, uzun zamandır gelmiyorsunuz. Bizim her branşta hakemlerimiz var. Her hafta sonu hakemlerimiz burada puanlama zaten yapıyor. Renk hakemlerimiz var. Bülent Bey'imiz var. Geliyor. Yapmaya da devam ediyoruz. Yani bu mekanı sadece hafta sonu kullanılıyordu. Biz geldikten sonra hafta içi de kullanılmaya başladı.
Bravo, çok güzel.
Bu tür yarışmaları, etkinlikleri yapıyoruz. Önümüzdeki 2 hafta sonra bir yarışmamız var, bülbülcülere var. Ondan sonra bir yarışmamız daha var. Renklerle alakalı yarışmacı arkadaşlarımızın kendi çalışmaları var. Dolayısıyla burası bir dernek olduğu için hep beraber hareket ediyoruz. Bir arada oldukça güçlü oluyoruz.
Tabii.
Öteki türlü bir kişiyle iki kişiyle yürüyecek bir şey değil.
Doğru.
Hepimiz bu işin içindeyiz. Yarışma için büyük çaba harcıyoruz.
İşte benim de istediğim buydu. Tabii ben bilmediğim için biraz dernekten uzak kaldık. Çünkü işlerim yoğun benim. Ama artık ben de buraya derneğin üyesi olarak ben de geleceğim. Belki de Bülbül yarışmasına çekeriz, diğerlerini de çekeriz. Yani benim bu dernek bizim derneğimiz olduğu için ben de elimden geldiği kadar buraya bir fayda olmak için çalışacağım. Çünkü nasıl dünya şampiyonu çekiyoruz, Türkiye şampiyonu çekiyoruz, diğer yarışmaları çekiyorsak kendi derneğimizi de yapacağız.
Bu pandemi sürecinde evde kalan insanlar, gazilerimiz olsun, efendim yaşlı büyüklerimiz olsun, özürlü çocuklarımız olsun, derneğimize gelebilirler. Bizden her zaman kuşları burada kafeslerin içinde duruyordur. İstediği kuşları buradan alıp gidebilirler.
Şimdi bir de Avrupa yarışmalarında gittiğim için orada görüyorum. Herkes eşlerinden geliyor, çocuklarından geliyor. Bizim Türkiye'de maalesef bu dünya yarışmasında da böyle oluyor. Türkiye yarışması. Hani bizim derneğimize de insanlar eşlerini alıp gelsinler. Yani o kadar güzel bir şey ki yarışmalar, Avrupa yarışmalarında görüyorum. Hanımlar evlerinde kek yapıyorlar.
Evet.
Burada ikram ediyorlar. Yani biz niye yapamıyoruz?
Evet.
Biz de yaparız bunu. Alasını da yaparız.
Bizim de hobici arkadaşlarımızdan işte pastacısı pasta getiriyor. Efendim tatlıcısı tatlı getiriyor. Hanımları daha işin içine sokamadık.
İşte hanımları sokarsak bu iş biter.
Evet, evet, evet.
Başkanım daha konuşacağız.
Tamam.
Teşekkür ederim bilgileriniz için.
Kolay gelsin.
Yanımda kuş camiasının çok iyi bir duayeni var. Bu arkadaşımızdan bir söyleşi yapacağız. Evet Mustafa'cığım, seni ilk önce bir tanıyalım.
Adım Mustafa Balkan. 1945 doğumluyum. Şu anda 76 yaşındayım.
Peki şu anda kuşlarınız var mı? Eğitiyor musunuz?
Var, var abi. Şu anda kendi yetiştirdiğim, kendi çapımda yaptığım, yetiştirdiğim kuşlarım var. Onlarla iştigal ediyorum.
Peki yarışmalara falan giriyor musun?
Yarışmalara pek giremiyorum. Yaş itibariyle pek şey yapmıyorum. Daha ziyade derneğe devamlı olarak 1959 yılından beri rahmetli eski başkanlardan Celal Topçu, Allah gani gani rahmet eylesin, Nihat Örücü, efendim Halit Özsoy başkanlarımızla aşağı yukarı Cahit abi çok yakın dostumdur.
Cahit Bey var.
Hala görüşürüz. Aşağı yukarı 35-40 senedir bu camianın içerisindeyim. Her hafta hafta sonları geliyorum. Elimden geldiği kadar derneğimize yardımcı olmaya çalışıyorum ve bugüne kadar gerek Halit Özsoy, gerek Nihat Örücü, gerek yeni başkanımızla devamlı irtibat halindeyim. Zaman zaman da derneğimize katkım olsun diye müzayedelerimi yapıyorum.
Evet, yaban dostları yine bir arkadaşımla beraberim. Evet, sizi bir tanıyalım.
İsmim Burak Atılgan. Buradan öncelikle Yaban TV'ye buraya kadar geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Bu imkanı sağladığı için bize çok teşekkür ediyoruz. Ben Malinois ötüm kanaryası besliyorum. Gerçekten güzel bir hobi. Boş vakitlerimde, zamanımda vaktimi buna ayırıyorum. Gayet de memnunum. Yani geliyor, dereceler de geliyor.
Dereceler geliyor değil mi?
Yarışmalara katılıyoruz.
Bravo.
Şehir dışındaki yarışmalara, buradaki yarışmalara sürekli katılıyoruz. İşte bizden daha iyi bilgili olan abilerimiz var yanlarımızda. Onlar da sağ olsunlar bize her konuda yardımcı oluyorlar. Onlarla beraber hep beraber bu yolda yürümeye çalışıyoruz.
Evet.
Yaban dostları, Malina deyince Malina kuşu diğer kuşların ayrıcalığı var. Malina kuşun bakmak çok zor. Çünkü o ötüş kuşu, yani nameleri sayılıyor, öyle değil mi?
Evet.
Nameleri sayılıyor, bakımı zor.
Çok emek.
Diğer kuşlar gibi bizim mesela Hagi, Parisien, işte ne bileyim Gloucester, Yorkshire, Lancashire gibi kuşlar görsel olarak güzel. Ama bu ötüş kuşu olduğu için daha değerli. Ya hayır, daha
Daha zahmetli. Her ay farklı farklı yapmamız gereken şeyler var yani ona.
tabii doğru. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Hayırlısı olsun.
Çok teşekkürler.
Sevgili arkadaşlar, hepinize geldiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Yarışmada Dünya Şampiyonası'nda derece aldınız. Bu derecelerden dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Dernek adına sizlere plaket sunmak istiyorum. Başarılarınızın daim olmasını temenni ediyorum.
Yaban dostları, bugün İstanbul Serinofil Derneği'nde tertiplemiş olduğumuz kupa merasimimiz ve en çok kupaları da alan arkadaşım şampiyon yanımızda. Hem Best'te de ve diğerlerinde de şampiyon oldu. İlk öncesi bir anlatın bakın. Nasıl yaptınız bu yarışmalarını? Bu kadar kupayı nasıl aldınız?
İsmim Kemal Akdemir. İstanbul Serinofil Derneği'nde 10 yıldır üyeyim. İstanbul Fatih'te ikamet ediyorum. Bu Malina ötüm kuşuna gerçekten gönül verdik. Derneğimize ilk geldiğimde bu hobiyi aşılayan abilerimize, eski dernek üyelerimize teşekkür ederim. Dünya yarışmasında kıtalar arasında teklerde dünya ikinciliğimiz var. Dernek yarışmamızda ise 10 tane ödülümüz var. Ödülüm var daha doğrusu. Kuşlarıma güveniyordum ve verdiğim emeklerin karşılığını çok şükür almış bulundum. Buraya kadar zahmet edip gelen Yaban TV ekibine, size, kameraman arkadaşımıza ve Yaban ailesine gerçekten teşekkürü bir borç biliyoruz. Bizleri de görüp gözetip buraya kadar gelip bize ilgi ve alakalı olduğunuz için. Yarışmaya katılan diğer yarışmacı arkadaşlarıma canı gönülden tebrik eder.
Derece alan alamayan ve emeği geçen herkese İstanbul Serinofil Derneği Başkanı Yücel Demir Bey'e ve manevi onursal başkan olan Selçuk Erdem Başkanımıza teşekkür ederiz. Bu yarışmada derece almış olduğum BEST kupamız var burada. En iyi derece alan kuşumuz 129 puan. Takımlarda 484 puanla İstanbul Serinofil Derneği'nin düzenlemiş olduğu yarışmada birinci olduk. Kıtalar arası dünya yarışmasında da ikinciliğimiz var. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Bize yaban dostları olarak sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah seneye de daha güzel, daha büyük yarışmalar bekliyoruz.
Daha ileriye kadar, evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yarışmamızın neticelendi, kupalarını verdik. Fakat burada en yaşlı demeyeyim de, yaşlı denmeye şeyim varmıyor. En olgun abimizden beraberim. Artı bir en gencimizden de beraberiz. Evet, sizi bir yönü tanıyalım.
Ben Yüksel Gider. Hobi olarak yapıyorum. Kuş dinleyicisiyim ben. Üretim yapmıyorum. Yarışmalara girmiyorum. Ancak işte bir arkadaşımın kuşlarını eğitiyorum.
Yani eğitmen olarak görünüyor.
Eğitmen olarak Yaban TV'ye de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet, seni bir tanıyalım bakalım genç.
Benim ismim Muhammed Barış Akdemir.
Evet.
E,
Ne yapıyorsun Muhammed?
hobi,
Kuşumuz var mı? Babam mı yetiştiriyor? Sen mi yetiştiriyorsun? Söyle.
babam çok genellikle kendisi yetiştiriyor. Ben bakıyorum.
Yani suyuna yeminde sen de bir yardım ediyorsun değil mi?
Evet.
Bu hobiyi devam ettirecek misin?
Babam ettireceğim.
Yani babana yardımcı olacağım diyorsun değil mi? Aferin, teşekkür ederiz. Yaban dostları, İstanbul Serinofil Derneği'nin tertiplemiş olduğu yarışma sonuçlandı. Şimdi kupa merasimi yapıldı. Yarışma için kupalarımızı dağıttık, plaketlerimizi dağıttık. Yanımda bu yarışmayı tertipleyen başkanımızdan beraberim. Yücel Bey İstanbul Serinofil Derneği'nin başkanıdır. Çok zahmetler içinde bu yarışmalar yapılıyor ve kendisinde bir bilgi alalım. Ne olacak bu yarışmaların neticesi? Diğer yarışmalar gibi sizler de diğer yarışmalara katılacak mıyız? Oralarda dereceler alacak mıyız? Gerçi dereceler aldık ama bir de sizden dinleyelim.
Mehmet abi, sen derneğimizin en eski üyelerinden birisin. Bunu da çalışmalarda da sen başta götürdün bunları. Dünyanın her yerine yarışmaya gidiyoruz.
Evet.
Birinci kalite kuşlarımız var. Gittiğimiz yerlerde de Türkler geliyor diyorlar.
Doğru.
Kupalarımızı alıyoruz, derecelerimizi alıp ülkemizi temsil ediyoruz gittiğimiz yerlerde. Yurt içinde de yaptığımız yarışmalar büyük yarışmalara hazırlık mahiyetinde oluyor. Onun için mümkün olduğu kadar fazla yarışma yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz. Bu konuya ilgi gösterdiniz. Size başta teşekkür ederim. Yaban TV yöneticilerine, kameramanlarına hepsine teşekkür ederim. Bununla alakalı, yarışmayla alakalı da söyleyebileceğim başka arkadaşlarımızı motive etmeye çalışıyoruz. Bizim yurt dışına kuş çıkartmakta sorunlarımız var. Yani yurt dışına kuş çıkartırken çok problem yaşıyoruz. Bunun önüne geçmek için federasyonumuz gerekli makamlarla görüşüyor ama çok yavaş ilerliyor süreç. Bu yarışmanın da tarihleri olduğu için süreç yarışmalara yetişemiyor. İki yarışmadan geride kaldık.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, oraya arada giriyorum, kusura bakmayın. Şimdi federasyon başkanımız da çok, bir kere pandemi olduğundan dolayı bunlar çok aksadı ama yine Oğuz Başkan hakikaten canla başla çalışarak yine bu Türkiye şampiyonasını yaptı.
Tabii tabii.
Dünya şampiyonasını bizim burada yaptı. Yani katkıları çok. Onun için evet.
Doğru, doğru. Ama biz dışarıdan gelen misafirlerimize, yarışmacılara davrandığımız gibi yarışma yapılan ülkeler bize davranmıyorlar. Yani kuşlarımızı o ülkelere sokmakta zorlanıyoruz. Ya bu konuda federasyon çok çaba harcıyor, çok masraflar ediyor. Uçakla olmuyor, karayoluyla deniyoruz. Her yolu deniyoruz. Bu kadar oluyor.
O da olacak. Tabii bu çalışmanın neticesinde belli olacak ama kolay değil. Hiç kolay değil.
Evet.
Ama buna da şükür yani kaç yerde dünya şampiyonası oldu? Türkiye'de dünya şampiyonası bize büyük bir başarıdır.
Tabii tabii.
Evet, bu yarışmada sizin emeğiniz çoktur. Çok o emeğiniz geçti. Biz bundan sonraki yarışmalarda da hep beraber el ele verirsek, ben de bir üye olarak elimden gelen size yardımları yapacağım. Gelecek yarışmalarda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyelim mi?
Allah'a ısmarladık. Ayağınıza sağlık. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.